Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi son sınıf öğrencisi İrem Çetinkaya. Bugün Kızılay İlk Yardım Mesul Müdür Eğitmeni Kaan Balkış Hocam ile birlikteyiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Biz eğitim ortamlarında bazı öğrencilerimizde epilepsiyle karşılaşmaktayız. Hem öğrencinin güvenliği hem de kriz anını daha doğru yönetebilmek açısından eğitimcilerimize farkındalık için bu konuya değinmek istedik.
Hı hı.
Hocam hazırsanız ilk sorumuza başlayalım mı?
Tabii ki lütfen.
Eğitim ortamlarında epilepsi olan bir öğrenciyle karşılaştığımızda bu durumda sınıf ortamında yapabileceğimiz bir ön hazırlık ve sınıf içerisinde bulundurmamız gereken malzemeler var mıdır?
Şimdi epilepsi hastaları için çok yapılacak bir şey yok aslında. Halihazırda bulundurulacak çok da bir şey yok ama tabii ki yine de toplu insanların olduğu yerlerde bir ilk yardım çantasının, dolabının bulunması muhakkak fayda sağlayacaktır. Sebebi ne? Çünkü epilepsi nöbeti geçiren kişiler genelde bilincini kaybederek bilinçsiz bir şekilde yere düşerler. Yani kötü bir şekilde yere düşerler ve bu düşme esnasında kendilerini yaralama ihtimalleri çok yüksek. Eğer öyle bir durum olduğunda müdahale edebilmek için yarasına veya kanaması olursa kanamasına, o yüzden bu malzemeleri bulundurmakta fayda var. Dikkat edeceğimiz şey en fazla bu olacaktır. Ama tabii ki sınıfın düzeni, özellikle bu hastalığa sahip olan kişilerin sınıf içerisinde olabildiğince hani rahat, geniş, kendilerine zarar vermeyeceği nesnelerin bulunduğu yerleri tercih edilmesi bence faydalı olacaktır.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Şimdi ikinci sorumuza geçelim.
Hı hı.
Nöbetin ne kadar sürmesi tehlikeli kabul edilir ve hangi durumlarda mutlaka 112 aramamız gerekiyor?
Şimdi epilepsi nöbetini süresi için çok hani şu kadar sürer ama ondan sonrası tehlikelidir demek çok doğru olmaz. Çünkü bu değişkenlik gösterebiliyor ama hani genel anlamda 5-10 saniye nefesleri kesilir ve bir hani 2 dakika, 3 dakika, bilemediniz 4 dakika bir nöbet geçirme durumları olabiliyor. Ama tabii bu daha uzun süreye geçerse veya nöbeti geçirdiği sıra esnasında hani solunumunda bir problem olursa, olduğunu hissederseniz veya elbette yine de her türlü 112 aramamız lazım, gerekli. Ne olursa olsun. Yani süresini beklemeden de 112 aramakta fayda var. Çünkü dediğim gibi kendisine zarar verebilir ve o esnada siz gerekli müdahaleyi yapamayabilirsiniz veya daha farklı problemlere yol açabilir ama 112 ekibi gelirse böyle bir durumda olayı rahatlıkla daha profesyonelce çözecektir.
Çözebiliriz.
Hı hı.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam şimdi şöyle, epilepsi olan öğrenciler ilaç kullanabilmekte.
Evet.
Yani bizim sınıf içerisinde eğitmenler olarak ilaçlarla ilgili kurmamız gereken bir sistem var mı? Nasıl bir sistem kurmalıyız?
Hı hı.
Böyle kısaca ondan da bahsedebilir misiniz bize?
Şimdi ilaç konusunda şöyle, epilepsisi yani sara krizini geçiren insanların zaten kullanması gereken ilaçlar var.
Hı hı.
Ve onlar bunları yanlarında taşımak durumundalar.
Hı hı.
Bu bizim halihazırda tutabileceğimiz bir şey değil. Kişiye özgü hastalığından dolayı doktor tavsiyesiyle verilen ilaçlardır.
Hı hı. Hı hı.
O ilaç neyse onu şahsın kendisi yanında taşıma durumundadır.
Hı hı. Evet.
Hani bu bulundurulmaz, ilaç bir yerlerde bulundurulmaz.
Hı hı. Evet.
Olur da böyle bir hasta gelirse, işte kriz yaşarsa hemen o ilacı verelim diye biz kendi kafamıza göre buna karar veremeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu doktorun o kişi için özel verdiği bir ilaç olmalı ve kişi de onu yanında taşımalı.
Evet.
Buna dikkat etmemiz lazım. Sorunda başka ne vardı bilmiyorum. Yanıtlayabildim mi?
Hocam yanıtladığınız gayet yeterli.
Hı.
Teşekkür ederiz. Son olarak hocam, şimdi epilepsi geçiren bir öğrenci hangi durumlarda biz normal ders düzenimize devam etmeliyiz? Yani nöbet sonrası öğrenci normal ders düzenine devam edebilir mi? Devam edebilirse hangi durumlarda devam edebilir?
Şimdi şöyle, bu nöbeti geçiren arkadaşlar nöbet bittiği zaman zaten uykudan uyanır halde kendilerine geliyorlar ama tabii bir sersemlikleri var.
Hı hı. Evet.
O sersemliğin geçmesi lazım. Ayrıca vücudundaki tüm kaslar kasıldığı için müthiş bir yorgunluk ve ağrı da hissediyorlar vücutlarında. Tabii bu yine kişiden kişiye değişir ama kendisinin toparlaması yine sanıyorum ki bir ders vaktini alacaktır. Yani yarım saat 40 dakikadan erken tekrar eski haline gelebileceğini düşünmüyorum.
Hı.
Çünkü dediğim gibi uykudan uyanacaktır, sersemlik ve yorgunluk halinde uyanacaktır.
Hı.
Onun tekrardan kendisine gelip tekrardan kaldığı eğitime devam edebilmesi en iyi ihtimalle bu süreyi bulacaktır yani. Bu süreleri bulacaktır. Fakat şuna dikkat etmek lazım. Epilepsiyle alakalı başka sorununuz var mı?
Yok hocam.
Ama ben şunun uyarısını yapayım.
Hı hı.
Hocalarımız genelde eğitimlerinde, derslerinde şunun uyarısında bulunması faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Hani sınıf ortamındasınız, işte belli sayıda öğrenci var orada.
Hı hı.
Epilepsi nöbeti veya hani bu hastalığa sahip arkadaş var mı diye sormakta fayda var.
Hı hı.
Eğer var olduğunu duyarsa sınıf ortamında dikkat etmek lazım bazı konularda. Ne gibi konularda? Çünkü epilepsi nöbetini tetikleyen bazı durumlar var.
Hı hı.
Ne gibi? İşte kötü hava, sıcak hava, kişinin uykusuz kalmış olması, yani bunlara dikkat etmek lazım. Slide gösterisi yapıyorsanız veya herhangi bir şey görsel seyrettiriyorsanız renk geçişlerinin çok hızlı olmaması lazım.
Hı.
Bunlar epilepsi krizinin nöbetini tetikleyen şeylerdir. O yüzden böyle hasta varsa sınıfta bunlara dikkat etmek lazım.
Evet.
Ona göre slaytı ya da seyrettireceğiniz şeyi seçmekte fayda var.
Sınıf ortamını o şekilde düzenleyeceğiz.
Sınıf ortamını kesinlikle buna göre düzenlemek lazım. Ama toplum olarak yapılan şeyler genelde yanlış. Bunun uyarısında da bulunayım. Epilepsi nöbetini geçiren insanların genelde kolonya koklatırlar, su dökerler, vururlar, işte uyansın diye kilitlenmiş çeneyi açmaya çalışırlar. Bunlar ilk yardım açısından asla yapılmayan şeylerdir. Bunu unutmayalım.
Evet.
Yani bizim yapacağımız şey onun kendisine krizi geçirirken zarar vermemesini sağlamak ve bu esnada olabildiğince hava yollarını açık tutmaya çalışmak olmalı.
Evet.
Yani çünkü genelde ağızları köpüklenir, bazen kusma vakası da olabilir. Böyle bir durum gördüğümüz zaman onu yan çevirmemiz gerekiyor ki dişlerinin arasından dahi olsa yere sızsın. Amacımız orada bu esnada hastanın hava yolunu açık tutmaya çalışmaktır. Bizim de dikkat edeceğimiz şey bu. Yani kolonya gibi işte hani toplumsal yapılan şeyleri yapmamaya gayret göstermek lazım. Kilitlenmiş çeneyi tekrar ediyorum, asla açmaya çalışmamalıyız. Krizi kendi sürecine bırakacaksınız. Kişi mecbur o krizi yaşayacak. Bizim tek dikkat etmeye çalıştığımız şey onların bu esnada kendilerine olabildiğince zarar vermemesini sağlamak ve hava yolunu açık tutmaya çalışmak olmalı.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim.
Sorularımız bu kadardı.
Hı hı.
Epilepsi hakkında sorularınızı ve bizi bilgilendirdiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çevrenizi bilgilendirmek, eğitimde ilk yardım konusunda farkındalık yaratmak için videoyu yakınlarınıza paylaşabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.